Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Medine-i Münevvere'de bulunan mühim bir alimin Risale-i Nur hakkında yazdığı bir manzumesidir. Gönüller Fatihi Büyük Üstada. Nuruyla bütün gönlümü fetheyleyen Üstad, gönlüm seni kutsi heyecanlarla eder yad. İlhamıma can geldi beraat haberinle, beraat haberinle, müminleri şad eyleyen ulvi zaferinle. Sıyrıldı ufuklardan o kasvetli bulutlar, göklerden melekler bu büyük bayramı kutlar. Milyonların imanını kurtardı cihadın, par par yanar imanlı gönüllerdeki adın. Coşturmada imanları binlerle vecizen, tarihini kutsi heyecanlarla süzerken. İlhamımı mest etti tecellayı, tecellayı cemalin, Fatih gibi rehberleri andırmada halin. Dağlar gibi sarsılmadın en korkulu günlerde, her anı ölümler dolu tazikin önünde. Dünyalara dehşet salıyor sendeki iman, sarsılmayan imanına düşman bile hayran. Rehber sana zira yüce peygamberimizdir, ölmez eserin gençliğe gösterdiğin izdir. Kur'an-ı Kerim'in ezeli feyzine erdin, insanlığa iman ve kemal dersini verdin. Ey başlara cennetlerin ufkundan inen taç, alem senin irfanına, irşadına muhtaç. Derya gibi nurlar taşıyor her eserinden, Allah'a giden nurcuların rehberisin sen. Milyonları derya gibi coşturmada sözler, cennetteki alemleri seyretmede gözler. Hikmet dolu her cümlede Kur'an'daki nur var, her lem'ada binbir güneşin huzmesi çağlar. Nur yolcusu insanlığa örnek olacaktır, kutsi heyecanlarla gönüller dolacaktır. Mefkuresi günden güne gerdikçe kemale, gark olmada iç alemi en tatlı visale. Coştuk, coştukça denizler gibi kalbindeki iman, bin dersi hakikat veriyor ruhuna Kur'an. Azadedir İslam'ı saran tehlikelerden, davası temiz çünkü siyasi lekelerden. Her hamlesinin kuvve-i kutsiyesi vardır, vicdanları mest eyleyen ulvi sesi vardır. Aşkın ezeli sırrına erdikçe gönüller, yer yer donatır ufkunu sevda dolu renkler. Bir ülkeyi baştan başa fetheyledin ey nur, nurun olacaktır bütün insanlığa düstur. Kur'an seni teyit ediyor mucizelerle, ey şanlı gönül fatihi hiç durmadan ilerle. Tarihi hayatın doludur harikalarla, hiç sönmeden alemde güneşler gibi parla. Manzume-i Şemsiye'yi temsil ediyorsun, heybetli fezalarda hız almış gidiyorsun. İmanlı nesiller seni takip edecektir, yıllarca, asırlarca peşinden gidecektir.
Tarihi aşarken sen o iman dolu hızla, milyonları aşmış bütün evlatlarınızla. Birden açılır ruhuma esrarlı bir alem, vasfeyleyemez aşkımı şiirimdeki nalem. Ali Ulvi rahmetullahi aleyh. Bu mektup on iki sene evvel yazılmış ve Sikke-i Tasdik-i Gaybi mecmuasında derc edilmiş bir mektuptan bir parçadır. Risale-i Nur'un bu vatan ve millete kazandırdığı büyük ve çok mukaddes iki neticeyi beyan etmesi, filhakika aynen bu iki neticenin tezahürü bu memlekette ve alem-i İslam'da görülmüş olması dolayısıyla bu mektup çok ehemmiyetlidir. Bismi Subhanahu. Risale-i Nur bu mübarek vatanın manevi bir halaskarı olmak cihetiyle şimdi iki dehşetli manevi belayı def etmek için matbuat alemiyle tezahüre başlamak, ders vermek zamanı geldi veya gelecek gibidir zannederim. O dehşetli beladan birisi Hristiyan dinini mağlup eden ve anarşiliği yetiştiren, şimalde çıkan dehşetli dinsizlik cereyanı bu vatanın, bu vatanı manevi istilasına karşı Risale-i Nur bir Seddi Zülkarneyn gibi bir Seddi Kur'ani vazifesini görebilir. İkincisi, alem-i İslam'ın bu mübarek vatanın ahalisine karşı pek şiddetli itiraz ve ittihamlarını izale etmek için matbuat lisanıyla konuşmak lazım gelmiş diye kalbime ihtar edildi. Ben dünyanın halini bilmiyorum fakat Avrupa'da istilakârına hükmeden ve edyan-ı semaviyeye dayan, dayanmayan dehşetli cereyanın istilasına karşı Risale-i Nur hakikatleri bir kale olduğu gibi alem-i İslam'ın ve Asya kıtasının hali hazırdaki itiraz ve ittihamını izale ve eskideki muhabbet ve uhuvvetini iade etmeye vesile olan bir mucize-i Kur'aniyedir. Bu memleketin vatanperver siyasileri, siyasileri çabuk aklını başına alıp Risale-i Nur'u tab ederek resmen neşretmeleri lazımdır ki bu iki belaya karşı siper olsun. Acaba bu yirmi sene zarfında iman-ı tahkikiyi pek kuvvetli bir surette bu vatanda neşreden Risale-i Nur olmasaydı, bu dehşetli asırda acip inkılap ve infilaklarda bu mübarek vatan Kur'an'ını ve imanını dehşetli sadmelerden tam muhafaza edebilir miydi? Said Nursi radıyallahu anh. Fihriste-i Mektubat. Birinci mektup dört sualin cevabıdır. Birinci sual, Hazreti Hızır'ın hayatı hakkında ve, münas- ve o münasebetle hayatın beş mertebesini gayet güzel ve mukni bir tarzda beyan eder. İkinci sual, اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةِ ayetindeki mevti nimet suretinde ve mahluk olduğunun sırrını gayet, gayet güzel bir surette ispat eder ki, mevt dahi hayat gibi bir nimet ve hayat gibi mahluktur. Üçüncü sual, cehennem nerededir cevabında gayet makul bir surette yerini beyan eder ve gösterir. Cehennem-i suğra ve kübrayı tefrik edip, fenni bir tarzda ve mantıki bir surette ispat etmekle beraber, ahirinde gayet muhteşem ve parlak bir surette azamet ve rububiyeti ilahiyenin bir sırr azimini ve cehennem-i kübranın bir hikmet-i hilkatini gösterdiği gibi cennet ve cehennem şecere-i hilkatin iki meyvesi ve silsile-i kainatın iki neticesi ve seyl-i şuunatın ve mahsulat-ı maneviye-i arziyenin iki mahzeni, lütuf ve kahrın iki tecelligahı olduğunu gösterir. Dördüncü sualin cevabında mahbublara olan aşk-ı mecazi aşk-ı hakikiye inkılap ettiği gibi koca dünyaya karşı insanın aşk-ı mecazisi dahi sırr-ı iman ile makbul bir aşk-ı hakikiye inkılap edebildiğini gayet güzel ve mukni bir surette ispat eder. İkinci mektup bu zamanda zaruret olmadan irşad-ı nasa ve neşr-i dine çalışanların sadakaları ve hediyeleri kabul etmemeleri lazım geldiğinin sırrını dört sebeple beyan eder. İn ecriye ila alallah ayetiyle İttebi'u men la yeselukum ecren ayeti gibi insanlardan istigna hakkındaki ayatın mühim bir sırrını tefsir eder. Ve ilim ve dini neşre çalışan insanlar mümkün olduğu kadar istigna ve kanaatle hareket etmezse hem ehli dalaletin ittihamına hedef olur hem izzet-i ilmiyeyi muhafaza edemez. Hem salahat ve neşri din gibi umur-u uhreviye mukabil hediyeleri almak ahiret meyvelerini dünyada fani bir surette yemek demektir. Üçüncü mektup فَلَا اُقْسِمُ بِالْخُنَّسِ el-cevaril künnes kaseminde ve yeminindeki ulvi bir nuru icazi ve وَالْقَمَرَ قَدَّرْنَاهُ مَنَازِلَ حَتَّى عَادَ كَالْعُرْجُونِ الْقَدِيمِ ayetinin teşbihindeki parlak bir lemai icaziyeyi ve هُوَ الَّذِي جَعَلَ لَكُمُ الْأَرْضَ ذَلُولًا فَامْشُوا فِي مَنَاكِبِهَا ayetinde küre-i arzı fezai kainatta yüzen bir sefine-i Rabbaniye olduğunu gösteren parlak bir hakikati tasvir ederek küre-i arzdan cehenneme göçmek için ehli dalaletin seyahatini ve bütün eşya bir tek zata isnat edilse vücub derecesinde suhulet ve kolaylık olduğunu, eşyanın icadı müteaddit esbaplara isnat edilse, isnat edilse imtina derecesinde bir suhbet ve müşkilat olduğunu gayet güzel ve mukni ve muhtasar bir surette beyanıyla iki nükte-i mühimme-i icaziyeyi tefsir eder. Dördüncü mektup وَمَنْ يُؤْتَ الْحِكْمَةَ فَقَدْ اُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا ayetinin bir sırrı Risale-i Nur hakkında tecelli ettiğini beyan eder. Hem der tariki Nakşibendi lazım amet şar terk, terki dünya, terki ukba, terki hesti, terki terk düsturuna mukabil aczmendi tarikında pek mühim bir düsturu beyan eder. Hem efelem yenzuru ile semai fevkahum fevkahum keyfe beneynaha ayetinin bir sırrını şiire benzer fakat şiir olmayan, muntazam fakat manzum olmayan, gayet parlak fakat hayal olmayan, yıldızları konuşturan bir yıldızname ile tefsir eder. Beşinci mektup şeriatın bir hadimi ve bir vesilesi olan tarikata mensup bazı zatların tarikata fazla ehemmiyet verip ona kanaat ederek hakaiki imaniyenin neşrinde tembellik ve lakaytlık gösterdikleri münasebetiyle yazılmış ve velayetin üç kısmını beyan edip en mühim tarikat olan velayet-i kübra, sırr-ı veraset ve sünnet-i seniyeye ittiba ve neşri hakaiki imaniyede ihtimam olduğunu ispat eder.
Ve tarikatların en mühim gayesi ve faydası ve müntehası olan inkişaf-ı hakaik-i imaniye Risale-i Nur ile dahi olabildiğini ve Risale-i Nur'un eczaları o vazifeyi tarikat gibi fakat daha kısa bir zamanda gördüğünü gösteriyor. Altıncı mektup Hasbunallahu ve ni'mel vekil fe in tevellev fekul hasbiyallahu la ilahe illahu ayetlerinin bir sırrını birbiri içinde hissedilmiş beş nevi hazin gurbetler zulmetinde nur-u iman ve feyz-i Kur'an ve lütf-ü Rahman'dan gelen bir nur-u tesellinin beyanıyla o sırrı tefsir ediyor. Bu mektup en katı kalbi de ağlattıracak derecede rikatlidir ve en meyus ve mükedder kalbi dahi ferahlandıracak derecede nurludur. Yedinci mektup münafıkların ittihamından beraat-i nebeviye hakkında gelen Ma kana Muhammedun eba ahadin min ricalikum velakin Rasulallahi ve hatemen nebiyyine felema qada Zeydun minha ve teren zevecnâkeha likey la yekûnû alel müminîne haracun fi ezvâci ed'iyaihim ayetlerinin mühim bir sırrını tefsir ediyor. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın kesret-i izdivacı nefsani olmadığını, belki akval ve efali gibi ahval ve etvarından tezahür eden ahkam-ı şeriata vasıta olmak için hususi dairesinde ziyade şakirtleri bulunmasıdır. Ve Hazreti Zeynep'in tezevvücü sırf bir emri ilahi ve kaderi Rabbani ile olduğunu beyan ediyor. Eski zaman münafıkları gibi yeni zaman zındıklarının tenkitlerini kat'i bir surette kırıyor. Sekizinci mektup Fallahu hayrun hafizen ve huve erhamur rahimin diyen Hazreti Yakup Aleyhisselam'ın Hazreti Yusuf Aleyhisselam'a karşı hissiyatı aşk olmadığını, belki ulvi bir mertebe-i şefkat olduğunu ve şefkat aşktan çok yüksek ve keskin bulunduğunu ve İsmi Rahman ve İsmi Rahim'in vesilesi şefkattir diye beyan ederek Bismillahirrahmanirrahim'in güzel bir sırrını, Vallahu hayrun hafizen ve huve erhamur rahim'inin parlak bir nüktesini tefsir ediyor. Dokuzuncu mektup, keramet ve ikram ve inayet ve istidraca dair mühim bir kaideyi beyan eder. Kerametin izharı zarar olduğu gibi ikramın izharı şükür olduğunu ve en selametli keramet ise bilmediği halde mazhar olmak olduğunu ve hakiki keramet ise kendi nefsine değil belki Rabbine itimadını ziyadeleştiren olduğunu, yoksa istidraç olduğunu, hem hayat-ı dünyeviyeyi bahtiyarane geçirmenin çaresi ahiret için, ahiret için verilen hissiyat-ı şedideyi dünyanın fani umuruna sarf etmek olduğunu, sarf etmemek olduğunu ve aşkın mecazi ve hakiki iki nevi olduğu gibi hırs ve inat ve endişe-i istikbal gibi hissiyat-ı şedidenin dahi mecazi ve hakiki olarak ikişer, ikişer kısmı bulunduğunu, mecazileri gayet zararlı ve sui ahlaka menşe ve hakikileri gayet nafi ve hüsnü ahlaka medar olduğunu ispat eder.
Hem İslam ve imanın mühim bir farkını beyan eder. Yani İslamiyet hakka tarafgirlik ve iltizamdır. İman ise hakkı izan ve tasdiktir. yirmi sene evvel dinsiz bir Müslüman bulunduğu gibi şimdi de gayrimüslim bir gayrimüslim mümin dahi bulunur gibi göründüğünü gösterir. Hem Risale-i Nur eczaları ne derece şiddetli bir surette İslamiyet'e tarafgirlik hissini verdiğini ve erkan imaniye ne derece kuvvetli ve kat'i ispat ettiğini beyan eder. onuncu mektup iki sualin cevabıdır. Birincisi, وَلَا أَصْغَرَ مِنْ ذَٰلِكَ وَلَا أَكْبَرَ إِلَّا فِي كِتَابٍ مُبِينٍ وَكُلُّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ فِي إِمَامٍ مُبِينٍ ayetlerinin bir sırrını tefsir eder. İmam-ı Mübin, Kitab-ı Mübin neden, neden ibaret olduğunu beyan eder. İkinci sual, meydan-ı haşir nerededir cevabında gayet makul ve mühim ve parlak bir cevap veriyor. On birinci mektup dört ayrı ayrı mebhastır. Bu dört mesele birbirinden uzak olduğundan bu mektup perişan görünüyor. Bu perişan mektup münasebetiyle kardeşlerime ihtar ediyorum ki, bu küçük mektupları hususi bir surette hususi bazı kardeşlerime yazmıştım. Büyük mektuplar meydana çıktıktan sonra küçükler de umumun nazarına gösterilmesi lazım geldi. Halbuki tanzimsiz, müşevveş bir suretteydiler. Onlar ne hal ile yazılmış ise öyle kalması lazım geliyordu. Sonradan tasih ve tanzim etmeye mezun değiliz. İşte bu on birinci mektup perişan bir surette birbirinden çok uzak dört meseleden ibarettir. Hem müşevveş hem perişandır fakat şairlerin ve ehli aşkın zülfü perişanı sevdikleri ve istihsan ettikleri nevinden bu mektup da zülfü perişan tarzında soğuk tasannu karışmadan hararet ve halaveti asliyesini muhafaza etmek niyetiyle kendi halinde bırakılmış. Bu mektubun birinci mebhası İnne keyde şeytani kâne zayıfe ayetinin bir sırrını tefsir ile vesvese-i şeytana müptela olan adamlara mühim bir ilaç ve merhemdir. İkinci mebhas Barla yaylası tepelice çam, katran, kara kavağın bir meyvesi olup sözler mecmuasına yazıldığı için buraya yazılmamıştır. Üçüncü ve dördüncü mebhasları İcaz-ı Kur'an'a karşı medeniyetin aczini gösteren yüzer misallerden iki misaldir. Kur'an'a muhalif olan hukuk-u medeniyet ne kadar haksız olduğunu ispat eden iki numunedir. Birinci misal felizzekeri mislu hazil ünseyeyn mahz adalet olan hükmü Kur'an'ı kıza nüfus veriyor. Medeniyet ırsiyet hususunda kızın hakkından fazla hak vermekle büyük bir haksızlık etmiş ve merhamete muhtaç kıza zulmetmiş olduğunu kat'i bir surette ispat ediyor. İkinci misal feli ümmihi sudus ayetinin bir sırrına dairdir ki mimsiz medeniyet nasıl kıza hakkından fazla hak verdiğinden haksızlık etmiş, öyle de valide hakkında hakkını kesmekle daha ziyade haksızlık ettiğini ve en muhterem bir hakikat olan validelik şefkatine karşı dehşetli bir haksızlık ve vahşetli bir hürmetsizlik ve cinayetli bir hakaret ve arşı rahmeti titreten bir küfran-ı nimet ve hayat-ı içtimaiyenin tiryak gibi bir rabıtayı şefkatine bir zehir katmak hükmünde bir hata olduğunu ispat eder.
On ikinci mektup, mütefennin bazı dostların münakaşa ettikleri üç meseleye, üç meseleye dair üç suallerine muhtasar üç cevaptır. Birinci sual, Hazreti Adem'in cennetten ihracı ve bir kısım Beni Adem'in cehenneme idhali hikmeti nedir? Sualine gayet kat'i bir cevap veriyor. İkinci sual, şeytanların ve şerlerin halk, halk ve icadı şer değil mi, çirkin değil mi? Cemil-i mutlak ve Rahim-i alel-itlak'ın cemali rahmeti nasıl müsaade etmiş sualine karşı gayet kat'i bir surette cevap veriyor. Üçüncü sual, masum insanlara ve hayvanlara musibet ve belaları musallat etmek zulüm değil mi? Adil mutlakın adaleti nasıl müsaade ediyor diye sualin cevabında gayet mukni ve kat'i bir tarzda cevap veriyor. On üçüncü mektup, ehli dünya ve ehli siyasetin bana ettikleri zulüm ve tazyik karşısındaki sükût ve tahammülümü merak eden çok kardeşlerimin müteaddit suallerine karşı eski Said lisanıyla ve yeni Said'in kalbiyle verilmiş ibretli ve merakaver bir cevaptır. Esası şudur ki, Halık Rahim'in rahmeti yar ise herkes yardır, her yer yarar. Eğer yar değilse her şey kalbe bardır, herkes de düşmandır. Felillahilhamd rahmeti ilahiye yar olduğu için ehli dünyanın bana ettikleri enva zulmü o rahmeti ilahiye enva rahmete çevirmiştir. Serbestlik vesikası almak ve kanunsuz tazyikattan kurtulmak için adem-i müracaatımın iki mühim sebebini beyan eder. Hülasası, zalim insanların mahkumu değilim. Belki ben adil kaderin mahkumuyum. Ona müracaat ediyorum. Hem haksızlığı hak zanneden adamlara karşı hak dava etmek bir nevi haksızlıktır ve hakka karşı bir nevi hürmetsizliktir. Hem dünya siyasetinden sırrı içtinabın sebebi, sırrı içtinabımın sebebini mühim bir hakikatle beyan ediyor. On dördüncü mektup telif edilmemiştir. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.